Değerli izleyenler günaydın. Ben Ayşenur Asuman Uğur. TVNet ekranlarında Sağlık Raporu programıyla tekrar sizlerle yeni mekanımızdan, yeni stüdyomuzdan yayın yapmaya başladık. Bugün boşaltım kanalı darlıklarını, yani tıp dilindeki adıyla üretra darlıklarını konuşacağız. Özellikle erkeklerin karşılaştığı bir sağlık problemi. Önemli bir konu, doğru tedavi edilmezse oldukça ciddi sıkıntılara neden olabiliyor erkeklerde. Boşaltım kanalı darlığı nedir, niçin önemlidir? Boşaltım kanalı darlığının nedenleri nelerdir ve özellikle tedavide yanlış yapılan şeyler var, uygulamalar var, biraz hekim kaynaklı, biraz sağlık personeli kaynaklı. Bizim de bunlara karşı önlemimizi almamız lazım. Biraz bu konuların da üzerinden geçelim istiyorum. Değerli bir konuğum var stüdyomuzda. Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi Üroloji Sorumlusu Sayın Doçent Doktor Fatih Önol konuğum. Hoş geldiniz, günaydın.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Günaydın.
Boşaltım kanalı darlığı, siz tıpçılar üretra kanalı darlığı diyorsunuz.
Doğru.
Boşaltım kanalı darlığı çok önemli, ciddi problemlere neden olabiliyor. Çünkü erkeklerin hayatını ciddi oranda etkiliyor. Günlük hayatı, özel hayatı ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Ama biraz kafasında belirmeyen insanlar olabilir, ilk defa duyanlar olabilir ya da bu sorundan muzdarip ama bir türlü şifaya kavuşamayan izleyicilerimiz olabilir. Öncelikle başlayalım. Boşaltım kanalı darlığı nedir? Siz neden bu kadar önem veriyorsunuz ürologlar bu konuya?
Çok teşekkür ediyorum öncelikle bu kadar sık bilinmeyen ama aslında çok önemli bir konuyu gündeme getirdiğiniz için. Tabii hastalarımızın anlayabilmesi açısından önce bir üretra, yani boşaltım kanalının anatomisini ben bir göstermek, ifade etmek istiyorum.
Lütfen.
Burada erkekte bir erkek hastayı ortadan kesip içine baktığımızda önde bir idrar kesesi, altında bilemiyorum çıkıyor mu kamerada, altında prostat dediğimiz hani sıklıkla yaşlı erkeklerde başımızı ağrıtan prostat organ ve içinden geçip erkeklik organının içinden devam edip dışarı tahliye eden üretra dediğimiz boşaltım borusu.
Evet.
Burada önemi şu, üretra darlıkları, boşaltım kanalı darlıkları sıklıkla prostat büyümesi hastalığının belirtilerini taklit edebiliyor. Önemi esas buradan ileri geliyor. Prostat büyümesi dediğimiz hadise de şu şekilde, belki kamera zoomlayabilir, şu şekilde ifade edildiği gibi prostatın idrar yolunun aleyhine, idrar yolunu sıkıştıracak şekilde bu dokunun büyümesi neticesinde hastanın idrarını boşaltmada güçlük çekmesi olarak ifade ediyoruz. Kadınlarda Üretra erkeklere oranla oldukça, bu bir erkek, bu bir bayan anatomisi. Burada gördüğümüz gibi neredeyse erkeklik organını devre dışı bıraktığımızda 3-4 santimlik çok kısa bir boşaltım kanalından bahsetmek mümkün. Dolayısıyla kadınlarda kanal mesafesi kısa olduğu için bu organa ait hasarlar, darlıklar çok çok daha nadir karşımıza çıkıyor.
O yüzden biz erkeklerde üretra kanalı darlığını konuşacağız.
Dolayısıyla ifade ettiğiniz gibi eğer vaktimiz yeterse program sonunda belki kadın darlıkları ile ilgili bilgi vermeye çalışırım ama ağırlıklı olarak erkek boşaltım kanalı darlıklarından bahsedeceğim.
Peki şöyle dediniz, üretra kanalı darlığı yani boşaltım kanalı darlıkları prostat hastalıkları ile prostat büyümesiyle karıştırılıyor. Bu belirtilerin üzerinden geçelim o zaman isterseniz. Prostatın tipik belirtileri vardır. Genelde bütün erkekler bilir. Erkeklerin eşleri de bilir. Çünkü bu konudan eşler de çok muzdariptir ve özellikle erkekler hekime gitmekte belki bu konuda biraz daha mesafeliler ama eşler genelde erkekleri eşlerini yönlendirirler.
Evet. Kesinlikle.
O zaman bu belirtilerden bahsedelim. Gene ayırıcı bir belirtisi var mıdır prostat büyümesiyle üretra darlığında?
Çok tabii görüldüğü yaş itibariyle iyi huylu prostat büyümesi biraz daha geç yaşlarda, 50-60'lı yaşların üzerinde görülüyor. Üretra darlığı hastalarımız genellikle bize daha genç yaşlarda geliyor. Tabii yaşa göre sebepleri, altta yatan nedenler ayrı, onları biraz sonra ifade edeceğim. Üretra darlığını prostat büyümesine bağlı tıkanıklıktan ayırt edecek bir belirti yok. Her ikisinde de görülen idrara başlamada zorluk, idrar yaparken zorlanma, ağrılı idrar yapma, yanmayla beraber idrar yapma, tam boşaltamama, idrarı yaptıktan sonra geride bir miktar idrarın kalması. Bunlar her iki hastalıkta da görülebilen belirtiler. Dolayısıyla ayırıcı tanıyı hastaların sadece ha bu şikayetler bende var, demek ki bende prostat büyümesi veya demek ki bende bir boşaltım kanalı darlığı var deme şansı yok. Bunun ayırıcı tanısını ancak üroloji uzmanı yapabilir.
Peki ikisi bir arada olabilir mi prostat hastalığıyla?
İkisi bir arada sıklıkla olabilir, doğru, ama daha önce hiç müdahale edilmemiş bir hastada hem darlık hem prostat büyümesi çok sık karşılaştığımız bir şey değil. Daha çok prostat, yine biraz sonra genişçe ifade edeceğim gibi, daha çok prostata yönelik bir müdahale geçirilmiş hastalarda biz üretra darlığını görüyoruz.
Hı hı.
Bir de bir müsaadenizle bir üretkenlik, doğurganlık açısından da önemi var bu darlıkların. Çünkü bu şekilde görüldüğü gibi hem şurada belki daha iyi ifade edeceğim. Hem meni boşaltım kanalları hem de işeme kanalı ortak kanaldan tahliye sağladığı için Bu kanalın, idrar boşaltım kanalının darlığı meni boşaltımında, meni atımında da tıkanıklığa ve sıkıntılara, dolayısıyla dolaylı olarak bir üreme problemine yol açabiliyor.
Yani çocuk sahibi olması erkeğin erkek kaynaklı bir sıkıntı doğabileceğinin göstergesi anladığım kadarıyla.
Sıkıntı doğabiliyor. Kesinlikle.
O zaman biraz daha açalım nedenlerini. Prostatta belirtileri aynı dedik ama nedenlerini açalım.
Evet.
Neden insanlar, erkekler özellikle boşaltım kanalı darlığı yaşıyorlar? Bizden kaynaklı hatalar var mı? Ya da genetik sebepler ya da başka ameliyatların, başka sağlık problemlerinin etkisi bunun üzerinde nasıldır acaba?
Burada temel neden idrar yollarına üretra dediğimiz o boşaltım kanalı borusunun bütünlüğüne zarar verici her türlü travma, her türlü yaralanma, zedelenme bu darlık gelişimini tetikliyor. Burada örneğin bir, şurada ben yine ifade etmeye çalışacağım. Bir sert cisim üzerine apış arasına düşme. Şurada sanıyorum iyi görülüyor. Belki zoomlayabiliriz. Her zaman buradaki kadar şiddetli olmuyor. Belki idrar yolunun kopmasıyla, ayrılmasıyla neticelenecek kadar ciddi bir yaralanma olmuyor ama apış arasına gelen darbe, tekme, işte darp olayları veya bir merdiven, bir işle uğraşırken merdiven üstüne düşme gibi bir takım travmalar.
Hı hı.
Bunun da ötesinde biz hekimlerin istemeden yaptığımız, örneğin basit bir sonda takımı sırasında, sondanın iletilmesi sırasında meydana gelen travmaların iyileşme sürecinde bu darlıklar gelişebiliyor. Veya daha sıklıkla karşılaştığımız o prostat büyümesinin kapalı, yani teleskopik kameralarla yaptığımız kapalı tedavi, cerrahi tedavileri sonrasında da bu darlıklar ortaya çıkabiliyor.
Peki şu geliyor hemen aklıma. Çocuklarımız tabii küçükken bir takım kazalara maruz kalıyorlar, dışarıda oynuyorlar, bisiklete biniyorlar, birbirlerine bir takım şakalar yapıyorlar. Bazen çocuklarımız küçükken maalesef hasar alabiliyorlar. Bunlar da ileride sanıyorum bu üretra kanalı, boşaltım kanalı darlığına neden olabiliyor. Yani çocukluktan biz ileriye taşıdığımız bir takım yanlış şeyler de var herhalde, değil mi?
Şimdi bunun tabii çocuklukta geçirilen bir travmanın erişkinliğe yansıması, o arada geçen süre, onu tahmin etmek, onu öngörmek çok mümkün değil.
Taşınır mı? Tamam.
Genellikle çocuklardaki böyle ciddi ağaçtan düşmeler veya o sert cisim üzerine apış arasına düşmeler hemen o an veya ilk birkaç ay içinde kendini belli eder.
Hı hı.
Bu da bir darlık nedenidir aynen ifade ettiğiniz gibi ama hani bunun erişkin darlığındaki rolünü kestirmek çok kolay değil.
Tamam.
Çocuktan açılmışken tabii konjenital, yani doğumdan gelen bir takım darlıkların da etki faktör olabileceği söyleniyor ama bununla ilgili elimizde yine çok tıbbi olarak net bir veri yok. Ben burada daha çok özellikle biz hekimlerin yaptığı Yani bu travma tabii doğal nedenlerle bir hastanın aktivitesi nedeniyle düşme sonucunda olabilir ama daha çok biz hekimlerin bu kapalı prostat ameliyatlarını yaparken kullandığımız o teleskopik cihazların idrar yollarına girip çıkma süresiyle alakalı veya o cihazların kullanılan çapıyla alakalı bir istenmeyen yan etki olarak sıklıkla görüyoruz üretra darlıklarını.
Yani aslında şunu arada girmek isterim. Şimdi kapalı ameliyatlara gidiyoruz artık. Yani kapalı ameliyat tıbbın birçok alanında, birçok hastalıkta kullandığımız bir yöntem ama aslında bak açık ameliyatı da biraz sanki rafa kaldırdık.
Evet.
Açık ameliyata hiç gerek yokmuş gibi bazen bir algımız oluşuyor. Çünkü biz çok konuşuyoruz sağlık programlarında kapalı ameliyatı ama kapalı ameliyatların bu anlamda bazı riskleri de var değil mi? Başka sorunlar oluşmasına neden olabildiğini ben görüyorum.
Kesinlikle.
Yani biz bunları çok konuşmuyoruz. İşin arka planını aslında. Bana öyle geldi.
Evet, çok doğru. Şimdi tabii şöyle bir anlam çıkmaması lazım. Bu darlıklar kapalı ameliyatlar sonrası görülür, açık prostat ameliyatlar sonrası görülmez. Hayır, böyle bir şey yok. Sonuçta hem açık cerrahiler hem de kapalı prostat müdahaleleri sonrası %3-5'lerden %10'lara kadar varabilen bir sıklıkta bu darlıklar gelişebilir.
Hı hı. Evet.
Ama şu konuda size hak veririm. Günümüz teknoloji çağı giderek endoskopik, yani insan vücuduna dışarıdan keserek değil, bir takım doğal delikleri, doğal açılım kanallarını kullanarak yapılan cerrahilerin öne çıktığı bir çağda yaşıyoruz. Bunlar tabii popülerize edilirken hem bu cihazları üretenler hem de bu cihazları kullanan biz hekimler tarafından bu cihazların, bu teknolojilerin kullanımı sırasında meydana gelen yan etkiler çok fazla telaffuz edilmiyor. O konuda da kesinlikle size hak veririm.
Evet, biraz da
Ama şöyle bir şey çıkmaması lazım. Prostat ameliyatı tedavilerinde kapalı ameliyatlar daha çok komplikasyon, daha çok yan etkiye sahiptir. Açık ameliyatlar, klasik olanlar daha güvenlidir. Böyle bir şey söz konusu kesinlikle değil. Her cerrahinin kendine göre bir takım yan etkileri vardır. Bunu baştan cerrahın hastayla çok iyi tartışarak ve bilgilendirerek o işlemi hasta üzerinde uygulaması gerekir.
evet, buna da dikkat çekmiş olduk. Yani açık ameliyat hiç yapılmayacak diye bir şey yok. Gerektiği durumda tabii ki de yapılacak. Ama kapalı ameliyatları çok çok övüyoruz. Tabii ki de çok iyi bir yöntem. Yavaş yavaş olması gereken belki bu ama bu yan etkileri de göz ardı herhalde etmemek gerekiyor. Bir de temas yoluyla bulaşan hastalıklar var herhalde. İdrar kanalı darlığı yapan. Buradan neyi kastediyoruz acaba?
Evet, evet. Şimdi burada yine travmalardan bahsettik. Düşme veya bizlerin yaptığı travmalar. En önemli idrar kanalı darlığı nedenlerinden biri de cinsel temasla bulaşan hastalıklar, akıntılı hastalıklar.
Bu özellikle genç, yani 40 yaş altı, 50 yaş altı hasta grubunda bir önemli darlık nedeni olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü o temasla bulaşan mikropların iyileşme, vücutla savaş sürecindeki o iyileşme döneminde bir nedbeleşme, yani kötü doku birikimi ortaya geliyor. Bu da belki şu şekilde daha iyi ifade ederim. Bu bir idrar kanalının teleskopla, kamerayla içeriden görüntüsü. Şu da daralmanın olduğu yer. İşte bu doku hasarı, o enfeksiyonun veya enflamasyonun, iltihabın yaptığı hasar iyileşirken idrar kanalının çeperinin daralmasına ve idrar yolunun daralmasına neden oluyor. Dolayısıyla özellikle genç yaş grubunda yine temasla bulaşan ve idrar yolundan akıntıyla seyreden hastalıklar özellikle tedavi edilmedikleri, uygun bir hekime başvurulmadığı ve kendi seyrine bırakıldığı takdirde bu sözünü ettiğimiz darlıkların önemli sebeplerinden birisi.
O zaman genç yaşlarda tabii ki prostat çok çok nadir belki görüleceği için bu gibi belirtilerde, prostatla eşdeğer belirtilerde hemen aklımıza temas yoluyla acaba bir takım sıkıntılar oldu mu, üretra darlığı olabilir mi diye düşüneceğiz.
Evet. Kesinlikle bunu muhakkak hastalarımıza sorguluyoruz ve bu konuda da açık sözlü olmalarını, çünkü sebebi aydınlatmaya yönelik açık sözlü olmalarını
Doktor Fatih. Evet, çünkü bazen mahrem şeyler de olabiliyor. Hastalar hekimine bile
hasta ifade etmek istemeyebiliyorlar.
açıklamakta zorlanıyorlar. Bunu da söyleyelim.
Evet.
Fatih Bey, kısa bir ara verelim. Uçak korkusu, uçak fobisiyle ilgili bir VTR'miz vardı. Tedavisinde yeni yöntemlerimiz var. Onunla ilgili bir bilgi vermek istiyoruz izleyicilerimize. Uçak korkusunu nasıl yenebiliriz? VTR'miz var. İzliyoruz efendim. Sonra tekrar buradayız.
Peki, teşekkürler.
Uçak korkusu olan birçok kişi uçağa binmek yerine daha eziyetli yolculuklar yapmaya razı olurlar. Şayet uçak korkusu olan bir kişi mecburen uçağa binmek durumundaysa uçağın düşeceğine dair şiddetli korku hisseder. Peki uçak fobisi nasıl belli olur? Eğer hasta yaşlıysa kalp atım hızı artar, anksiyete yaşanır. Daha gençse ağlama krizine girer ve huysuzlaşabilir. Zaten uçak fobisi olanlar bu durumu bildiklerinden sakinleştirici ilaç alırlar. Fakat uçak korkusunun tedavisinde ilaçların rolünün az olduğunun altını çizen psikolog Gülhan Akşit şöyle diyor. Hatta uçak korkusu için kullanılan ilaçlar zararlı bile olabilir. Birçok uçak korkusu olan kişi uçağa binmeden önce sakinleştirici alır. Sakinleştiricilerle o yolculuğun rahat geçirilmesi sağlansa da bir süre sonra da bağımlılığa sürükleyebilir.
Uçak korkusu tedavisinde en çok kullanılan ve ilk seçenek olarak görülen tedavinin davranışçı tedaviler olduğunu belirten psikolog Gülhan Akşit bu tedavi hakkında ise şunları söylüyor. Tedaviye istekli ve tedavi uyumu iyi olan uçak korkusu olan kişilerde birkaç seansta tamamına yakın düzelme görülebiliyor. Hipnoterapinin etkisi. Uçak korkusunu gidermede kullanılan yaygın bir diğer teknik ise hipnoterapi olduğu bildiriliyor. Hipnoterapiyi sadece tıp doktoru, diş hekimi ya da psikoloğun yapabileceğini söyleyen Doktor Gülhan Akşit, ben hipnoterapi yapıyorum diyen her kişiye hipnoterapi yaptırılmamalıdır şeklinde açıklamada bulunuyor.
Evet, uçak korkusunu nasıl giderebiliriz? Çeşitli yöntemleri var. Son yöntemleri izlemiş olduk. İzleyicilerimize duyurulur. Peki, tekrar dönelim. Biz esas konumuza, boşaltım kanalı darlığı konumuza, yani tıp dilinde üretra darlığı diyoruz. Peki, tedavisine aslında biraz biraz girdik satır aralarında. Tedavisinde tek yöntem aslında ameliyat olduğunu ya da kapalı cerrahiler olduğunu satır aralarında söyledik ama bunlara geçmeden önce kişiler böyle sıkıntıları var. Öteliyor, öteliyor. Yani idrarda yanma var, tuvalete çıkma ihtiyacı var, çıkamıyor. Prostat hastalıklarındaki belirtiler var. Hekime gelmezse bu işin sonu nereye kadar gider? Böyle yaşarsa daha başka hangi organlarda hasar bırakabilir? Hastanın yaşayacağı en kötü sorunlar neler olabilir? Biraz böyle devam edelim.
Şimdi konu tabii biraz belki dağılacak ama bir genel ürolojik bilgi hastalarımıza, seyircilerimize vermek açısından birkaç noktayı vurgulamak iyi olur.
Hı hı. Lütfen.
Bu biraz evvel ifade ettiğim şikayetler aslında hatırlatmak babında idrar yaparken yanma, idrar yaparken zorlanma, tam boşaltamama, idrardan kan gelmesi gibi şikayetler pek çok rahatsızlıkta, pek çok ürolojik hastalıkta görülebilen ortak şikayetlerdir. Bunların içinde boşaltım kanalı darlığı ve prostat büyümesine bağlı idrar tıkanıklığı olduğu gibi idrar yolu enfeksiyonları, özellikle hanımlarda sistit adını verdiğimiz üşütmeyle veya kadın yolundan bulaşan mikrobik enfeksiyonlara bağlı görülebileceği gibi mesane tümörü, altta yatan daha ciddi mesane tümörü gibi başka rahatsızlıkların da birer ön habercisi olabilir. Dolayısıyla <coughs> özür dilerim. Dolayısıyla bu tarif ettiğimiz yakınmalar ne üretra darlığı ne de prostat büyümesine özgü yakınmalar değil. Fakat Bu şikayetlere sahip olan hastalarımız bir üroloji uzmanına müracaat etmedikleri takdirde, bunu geçiştirdikleri takdirde altta yatan bir ciddi mesane tümörünün, mesane kanserinin atlanmasıyla sonuçlanabilir. Veya basit bir antibiyotikle tedavi edilebilecek bir enfeksiyon kronik hale gelip oturup artık bizim onu vücuttan söküp atamayacağımız hale gelebilir ve bir takım o kronik enflamasyona, kronik iltihaba bağlı organların çalışmalarında bozukluklar meydana getirebilir. Bunlar da uzun vadede yukarıya doğru basıncın yükselmesiyle böbreklere hasar verebilir. Ben çok fazla da konumuzdan sapmak istemiyorum ama
Ama sağlık bilincini ne kadar aslında arttırmamız gerektiğini farkındayız. Yani kendimizi biraz dinleyeceğiz.
kesinlikle, kesinlikle.
Çok da hastalık hastası olmaya gerek yok ama temel bazı şeyler var.
Evet.
Eğer bunlardan sıkı şikayetimiz varsa ertelemeden gidelim. Daha sonrasında yatırım yapmış oluruz.
Yani bu saydığım belirtileri hastalarımızın ise değerli izleyicilerimizin akıllarında bulundurmalarını rica ediyorum. Dediğiniz gibi her şikayette değil belki ama bunlar bu saydığım şikayetler bir arada oluyorsa veya basit tedavilerle eğer geçmiyorsa, aile hekimleri çünkü çoğunlukla bu hastaları görüyor ve onlar tedavi yönetiminde birinci basamak rol oynuyorlar ama bunlar tedavilere rağmen tekerrür ediyorsa altta yatan daha önemli bir ürolojik rahatsız olabileceğini düşünerek üroloji hekimine müracaat etmeleri gerekli.
Basit tedavi dediğimiz ilaç tedavisini mi kastediyoruz? Bir antibiyotik kullanımı mı kastediyoruz?
Genellikle uygun değerlendirme tetkikten sonra antibiyotik tedavilerinden bahsediyoruz. Evet.
Tamam, bunlara biraz zaten dirençli oluyorlar. Kalıcı çözüm. Şimdi bahsedeceğimiz açık ve kapalı cerrahiler.
Evet.
Gelelim açık ve kapalı cerrahileri.
Üretra.
Üretra darlıklarında, yani boşaltım kanalı darlıklarında yeri nedir? Siz hekimler neleri yapmayı tercih ediyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Başka hekimler neler yapıyor? Çünkü aranızda farklı uygulamalar var hekimlerin.
Evet.
Bazen hasta bu gibi sorunlarla hekime gittiğinde bir hekim ben işte açık ameliyat yapayım diyor. Bir tanesi kapalı yapayım diyor. Şimdi üçüncü bir hekime gidiyor, dördüncüye gidiyor, eşitleniyor. Ben hangisini yapacağım bilemiyor. Bizim tıpta biraz son yıllarda çekincelerimiz çok arttı. Doktora güven biraz azaldı.
Evet. Kesinlikle haklısınız.
Bizi aydınlatın. Kamudasınız ve bir üroloji kliniğinin şefisiniz, sorumlususunuz ve güzel sonuçlar alındığını ben biliyorum Ümraniye Eğitim Araştırma Hastanesi'nde. Siz neler söyleyeceksiniz merak ettim.
Çok teşekkür ederim yine bu konuyu gündeme getirdiğiniz için. Şöyle bilgi vermeye gayret edeyim. Tabii darlığın tedavisi, darlığın yeri, boşaltım kanalı üzerindeki bu erkeklerde 15-20 santimlik bir boru gibi düşünelim. Fakat anatomik olarak Anatomik olarak bu boşaltım kanalının her lokasyonu, her noktası birbiriyle aynı değil.
Evet.
Dolayısıyla tedavi şekline karar vermemizde önemli faktörlerden biri darlığın yeri, ikincisi darlığın uzunluğu. Yani basit bir yarım santimlik, bir santimlik darlığın tedavisiyle yerine göre tüm idrar yolunu tutan 17, 18, 20 santimlik bir santim uzunluğundaki bir darlığın tedavisi aynı değil. Buradan şu sonuç çıkıyor. Özellikle bu dediğim uzun darlıkların tedavisinde tecrübesi üst düzeyde olan kliniklerde bu tedavinin verilmesi gerekiyor. Sorunuza geri dönecek olursak darlığın yeri uzunluğuna bağlı olarak genellikle çoğu darlığın kısa darlıklar olduğu gerçeğinden yola çıkarak endoskopik, yani kamerayla kapalı olarak yaptığımız tedaviler ilk seçenek olarak ortaya çıkıyor. Burada da yine şurada eğer kamera görüntüsü verebilirse, bu bir kamera yardımıyla girilmiş, şu idrar yolu geliyor. Şu kısımda gördüğümüz gibi bir daralma söz konusu. Bu da teleskopik görüntü. Dar olan yere bir lazer enerji, sıcak enerji veya soğuk bıçak yardımıyla kesmek suretiyle açıyoruz. Ve bir hafta, bazen bazı hekimler 3 haftaya kadar tutabiliyor. Sondayla, sonda üzerinde o kesilerek ayrılan kısmın tekrar kapanmayacak, tekrar daralmayacak şekilde iyileşmesini temin etmek suretiyle tedavi etmeye çalışıyoruz. Buradaki problem, genel klinik anlamdaki problem şu, bu tedavinin başlı başına bir şifa, kalıcı şifa sağlama şansı oldukça düşük. Bunu bir endoskopiden, kapalı cerrahiden darlık kısa olsa dahi hastaların ancak %50, %60'ında bir kalıcı şifa sağlama şansımız oluyor.
Endoskopiden, kapalı cerrahiden bahsediyoruz.
Onun için biz bu sebeple bir, bilemediniz iki endoskopik tedavi sonrası bu darlıkları açık cerrahiye yönlendiriyoruz.
Neden?
Açık ameliyatlarda da ne yapıyoruz? Yine şuradaki şekilde ifade etmeye çalışacağım gibi bu daralmış kısım, yani oradaki o nedbeleşme, kötü doku oluşumuna bağlı yolu tıkanmış bir kısım. Hastalıklı ya biraz evvel ifade ettiğim faktörler göz önüne alınarak ya hasta kısım kesilip çıkartılıyor, sağlıklı olan, sağlam olan uçlar karşı karşıya getirilip dikilmek suretiyle bir devamlılık sağlanıyor.
Çoğunda büyük yıkımlar yaşanmıştı. Çok değil, 1990'ların başlarında
Veyahut yine konumuna, darlığın şiddetine bağlı olarak dar olan kısım kesilip içerisi açıldıktan sonra sünnet cildinden getirilen bir yama veyahut zaman zaman ağız içinden aldığımız bir yamanın o dar olan kısma yamanması suretiyle kanalın genişletilmesi hedefleniyor.
Roma, Viyana, Moskova arasında
Bu tedavilerin başarı oranları oldukça yüksek, %85-90'larda.
Kapalıda bunu yapma şansımız yok.
Kapalıda bunu yapma şansımız yok. Buradaki temel problem şu, özellikle klinisyen, ürolog meslektaşlarım arasında bu ifade ettiğim açık cerrahi yöntemlerin eğitimi genellikle çok sınırlı sayıdaki merkezde, ülkemizde belki birkaç büyük klinikte verilebildiği için biraz hekimlerin bilgi eksikliğinden kaynaklanan sebeplerle kapalı yöntemler, endoskopik yöntemler hastaya fayda sağlamamasına rağmen defalarca defalarca hastalarımıza uygulanmaya devam ediyor. Yani şöyle hastalar geliyor bizim klinik pratiğimizde. Bir darlık saptanmış, bir veya iki müdahale yapılmış. Sonra artık hani bir nevi otomatiğe bağlamış gibi 5, 10, 15, 20 kere karşımıza kapalı müdahale geçirmiş hastalar geliyor.
Şimdi ben hani burada girmek istiyorum. Yani bir hasta kezlerce kez bir ne olursa olsun bir operasyon geçiriyor.
Evet.
Bunun gelmesi gitmesi zaman kaybı, maddi kaybı ki laparoskopik ağrı faktörü var ve hekim yani şu aslında hani çok düşünmek istemiyorum ama hekim bunun aslında kalıcı bir şifa olmadığını bile bile yapmaya devam mı edebiliyor?
Evet. Ve ağrı faktörü, hastanın çektiği ağrı.
Yani bunu demek istemiyorum ama açık ameliyat demek ki var.
Bunu, evet.
Daha fayda sağlıyoruz ki hekim sırf kendi yapamıyor diye <laughs> endoskopiye mi devam ediyor? Aslında bunu mu demek istiyoruz?
Şimdi bile bile, şimdi hiçbir hekim hastasının bile bile canını yakmak veya bir sıkıntıya maruz bırakmak istemez. Ama ben burada biraz işte çuvaldızı kendimize, meslektaşlarımıza belki de biz o eğitimi vermesi gereken öğretim üyelerine batırmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Burada bir yetersiz eğitim, durumu yeterince bilememe söz konusu. Şimdi demin söylediğim gibi bu sadece Türkiye'de değil, dünyada çok az sayıdaki merkezlerde bu açık cerrahi, bu rekonstrüktif işlemler yapılabilmektedir ve onun sonuçları hakkında o eğitimden, tedrisattan geçen insanlar fikir sahibi olabilmektedir. Şimdi bir üroloji doktoru eğitim aldığı klinikte eğer bu ameliyatları görmüyorsa, bu ameliyatlar konusunda herhangi bir fikir sahibi değilse o zaman rutin genel üroloji pratiği biraz evvel ifade ettiğim kamera, teleskopik işlemler yardımıyla mükerrer kesip açmalar veya bir takım demir çubuklar yoluyla o açılan, kapalı açılan yerin daralmaması için haftada bir, ayda bir belli süreliklerle dilatasyon dediğimiz demir çubuklarla genişletme yoluna gidilmesidir. Genel üroloji pratiği bu şekilde gerçekleştiği için meslektaşlarımın çok büyük bir çoğu, %95'inden belki fazlası bu cerrahileri eğitim aldıkları klinikte görmedikleri için onlar da Bildikleri yöntemi uyguluyorlar.
Evet.
Ama bu konuda ifade ettiğim gibi gerçek tedavi açık cerrahi tedavidir ve bu işin uzmanına, bu işi sık yapan kliniklere yönlendirilmesi zorunludur hastaların.
Peki. Tamam. Başka bir bağlantıya bağlanmak zorundayım için ama çok kısa 10 saniyede stent de kullananlar var.
Buyurun. Evet.
Darlıklarda, kalp damar sorunlarında kullanıyoruz. Onun da herhalde kullanılmaması gerekiyor. Üretra darlıklarında. Hemen bir cümleyle alayım, yayını kapatacağım.
Yine stentler de biraz genel üroloji pratiğine yerleştirilmeye çalışılan bir tedavi şekli. Burada da ben bir resim hazırladım hastalarımıza.
Hemen.
Bu yöntemin kesinlikle üretra darlığı tedavisinde rolü olmadığını vurgulamak istiyorum.
Tamam.
Hastalarımızın kaçınması gereken bir yöntem.
Tamam, bunu da söylemiş olayalım. Açık ameliyatlar, kalıcı çözüm sağlayan ameliyatlar, üretra darlıklarında, boşaltım kanalı darlıklarında endoskopiyi sık sık yaptırmaya gerek yok. Bunun biraz yanlış olduğunu anlamış olduk.
Kesinlikle.
Doktor Fatih Önol, Sayın Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi Üroloji Sorumlusu Sayın Doçent Doktor Fatih Önol. Çok teşekkürler. Biraz aydınlatmaya çalıştık. Halkı bilinçlendirim, halkta itekleyici güç oluyor aslında böyle şeylerde.
Evet.
Çok teşekkürler. Değerli izleyenler, sağlık raporunu tamamladık.
Ben teşekkür ederim.
Başka Türkiye yok diyoruz bugün. Ve ben de bir söz söyleyerek yayınımı kapatmak istiyorum. Diş çoğalırsa güç çoğalır, diş azalırsa güç azalır. Birlik ve beraberlikle ülkemizi bu zor günlerden geçirelim, kurtaralım istiyoruz hep birlikte. Bizi izlediğiniz için bugün de teşekkürler. Sağlığınızı koruyabilmeniz, geliştirebilmeniz ve yönetebilmenizi diliyoruz. Tam iyilik halinde kalın. Görüşmek üzere.